Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Oğlak Burcu, yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşlar için kapattım. Falımı ve yorumluyor olacağım. Sevgili Oğlaklar, e, ay yıldız çıkmış. Yani bir şeyle ilgili güzel bir haber alacaksınız ya da işte beklediğiniz bir haber varsa bununla ilgili güzel gelişmeler olacak. Veya işte devlet dairesi, yani e, resmi bir yerde bir işiniz varsa sanki onunla ilgili güzel gelişmeler olacak. Ama e, ger- gerçekten çok güzel çıkmış, harika. E, dediğim gibi ama şey sanki bu e, bu haber e, beklediğiniz bir haber ya da sonucunu beklediğiniz bir şey olabilir. E, göz aydını bir güzel bir gelişme var hayatınızda. Belki bir e, rahatsızlığınız vardı, işte hastane süreciniz oldu, onunla ilgili güzel gelişme veya işte e, bir, beklediğiniz bir e, resmi daireden, devlet dairesinden beklediğiniz bir sonuç gelebilir. Yani resmi bir yer, e, güzel bir haber gelecek bununla ilgili. E, şu da olabilir, hani böyle bir askere, bir askere gidecek olan biri var mı? E, sanki böyle veya işte e, farklı hani meslek, meslek olarak askerlik mesleği olan birisi olabilir. Bununla ilgili bir haber olabilir. Bir gelişme olacak hayatınızda ama e, sanki böyle devleti ilgilendiren, devlet dairesini ilgilendiren bir olay gibi geldi. Bu arada bir şeylere o kadar sıkılmışsınız ki sanki hayatınızda bir şeyler yarım kalmış. Yani e, çok mutluymuşsunuz, çok e, şimdi mutsuzluk yaşıyorsunuz ya da mutsuzken mutluluk yaşıyorsunuz. Böyle bir şey yani. Hayatınızda bir şeyler yüzde elli yüzde elli değişmiş. Yani ne çok mutlusunuz ne çok mutsuzsunuz. Böyle sanki iki arada kalmış gibi bir durumunuz var. Ee, Ya güzel bir gelişme yaşıyorsunuz. Sonrasında bir şey duyuyorsunuz. Ona biraz takılıp üzülüyor olabilirsiniz. Böyle bir şey var sanki ya da maddi anlamda tam toparlamışken başka sorunlar çıkıyor. Bu da olabilir. Ee, böyle bir durumdasınız. Yani tam olarak böyle bir e, şu dönemde en azından aa işte ben müthiş her şeyim iyi gidiyor diyemiyorsunuz sanki. Yani sizinle ilgili bir şeyler iyi gidiyorsa ailenizden birilerinin sağlık sorunuyla uğraşıyorsunuz veya işte ne bileyim E, sağlık sorunları yoksa işte iş konusunda, para konusunda bir takım sıkıntılar çekiyor olabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. Bir de uzakla bağlantınız mı var ya da uzak yola giden birisi var ve bu kişi geri dönüyor sanki o uzak uzak yoldan. Belki bununla aranıza bir mesafe girmiş. E, e, nasıl söyleyeyim? Sanki bir dağları aşarak gelen birisi var.
Ama bu bir şeyle geliyor haneye ya, bir e, haberle, bir e, müjdeyle geliyor. Ya bu iş için gitmiş o yola, e, işte bulunduğu yerden çok uzakta bir yol bu. E, mesela atıyorum e, Ankara'dasınız, Ankara'nın içinde bir yol değil. Ankara'dan İstanbul'a, ne bileyim İstanbul'dan e, şey ne bileyim Muğla'ya diyelim. <laughs> Herhangi başka bir yol ile giderek yol yap- yapıp e, bu kişi ama bir haberle gelecek ya. Aslında bir şey için gitmiş belki oraya, bir iş için gitmiş. Onunla ilgili koşturarak bir haber veriyor sanki. Ama biraz da bu kişi sürpriz yapıyor. Yani ya geliş tarihini sürpriz yapıyor, söylediğinden daha erken gelecek veya işte ben işte gidiyorum bir, bir yola gidiyorum deyip hani sonra dönüyor. Belki o yola hani başka niyetlerle gittiğini söylemiştir ama başka niyetlerle dönecek de olabilir. Yani bir garip bir şey var. Yani güzel, kötü anlamda demiyorum. Bir e, sanki e, bir şeyi halletmeye gitmiş bu kişi uzak bir yola. Sırtında yük taşıyan birisi çıkmış. Yani birinin bayağı üstünde bir sorumluluk var. Bir kişi iki kişiyi sanki sırtında taşıyor. Ya sorumluluk almak zorunda kalmış ya işte iki kişi o kişiye muhtaç. Böyle bir durum söz konusu. Ee, sanki bu, bu, bu kişinin sıkıntısı var ve bunu duyacaksınız siz. Hastalığı olan birisi var mı? Rahatsızlığı olan birisi? Ee, bir yapmak istediğiniz bir şeyle ilgili önünüzde kocaman bir engel çıkmış. Yani bu birazcık kendinizin yarattığı bir engel de olabilir. Yani cesaretiniz mi yok ya da işte bir e, motivasyonunuz mu eksik veya işte e, üşeniyor musunuz ya da işte ümitsiz misiniz? Bir şey eksik yani ama bu engel e, sanki sizinle ilgili bir engel. Yani birisi engel olmuyormuş gibi. Ha belki de birileri eleştiriyorsa yapamazsın, edemezsin, şu olmaz diye belki eleştiriyorlarsa etkendir tabii sizde ama e, sanki sizde böyle o güç yokmuş gibi. Sanki böyle kendinize olan güveniniz şey olmuş ya, e, sarsılmış durumda bir şeylerden dolayı.
Tartışma enerjisi oluşabilir. Buna dikkat edin. Sanki böyle birinin gerçek söylemediğini, birisi bir konuda yalan söyleyebilir. Bunu duyabilirsiniz. Biraz hani sen niye böyle söylüyorsun, ne gerek vardı diyebilirsiniz, alınabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. Sanki birisinin böyle gerçek e, söylemediğini duyacaksınız. Gerçekleri söylemediğini, farklı bir şey anlatıyormuş gibi. Telefonla bir haber alıyorsunuz ve o haberle birlikte yol yola yani evinizden çıkıp ya da iş yerinizden neyse çıkacaksınız. Bir haber gelecek, bir yola doğru yönlenmişsiniz sanki. Şey önemli bir şey ama hemen böyle çıkmanız gerekecek bir durum sanki burada. Kötü bir şey değil ama belki hani birisi gel sana ihtiyacım var diyebilir. Hadi gel e, görüşelim diyebilir ya da ne bileyim birisi bir sürpriz yapabilir. Hani e, bir, bir anda hani planlı bir çıkış değil. Yani mesela atıyorum bir gün ev, ha ben bugün hiç evden çıkmam dersiniz. Bir telefon gelir çıkarsınız. Yani böyle bir şey ama kötü bir şey olduğu anlamında değil. E, plansız bir şey bu. E, söyle, söylenen şeyi yapacaksınız yani. Bir erkeğin evle ilgili bir sorunu var. Ee, belki sizin böyle bir sorunuz var. Sanki bir evle ilgili bir sorun çıkmış. Yani e, kira mıdır, satılık mıdır ya da işte yani bir evi belki satın alma olabilir. Bu parayı denkleştiremiyor veya işte bir kiracı olabilir. Bu evle ilgili sorun yaşayabilir. Yani e, bir erkeğin böyle bir sıkıntısı var. Evle ilgili ama. Belki şöyle bir şey, bir ev vardır, e, hisseli bir evdir. Bunun satışıyla ilgili bir sıkıntı yapabilir. Bir taraf bir tanesi ister, diğeri istemez ya da diğerleri istemez ya da işte bir, bir erkeğin yani evle ilgili sıkıntısı e, şey de olabilir. Hani nasıl söyleyeyim? Evliyse evliliğiyle ilgili bir sıkıntısı olabilir. Hanesinde bir sıkıntı var ama konu sanki ev gibi. Hani konunun ana fikri ev. Ev, ev evden çıkmak, evden çıkarılmak, ev satın almak e, ya da bir sıkışmışlık var ama bu erkeğin evle ilgili bir konuda onu söyleyebilirim. E, şunu söyleyeceğim. Evet, güzel bir haber var. E, İ harfli birinden güzel haber alacaksınız. Sonra bir C harfi çıkmış. C harfi birinden güzel bir haber alacaksınız. Ee, birinin yalan söylediğini anlayacaksınız. Yani önünüze gelecek ya da o kişi itiraf edecek sevgili oğlaklar. Bu hafta falım size bu kadar. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.